Yüz endeksteki görüntümüz bu. Burası şu an haftalıkta. Ben onu şimdi günlüğe de çevirip bir oradan da bakıp gelmek istiyorum. Bu da günlükteki görüntü. Şimdi şurada zaten biz tabii bu çok sert devre kesicilerle beraber aşağıya indiğimiz için burası da hemen hemen işte o 500 günlüğe doğru indi. Şimdi buradaki trend tabii bozuldu ve görmüş olduğun şu seviyeleri de biz gelen alışlarla, tepki alışlarıyla dirençler olarak karşımıza çıktı. Nereler? 9850'ler, 9887'ler. İşte şurada basit bir 50 günlük var, 9882. Bugün geldiğimiz noktada ise burada görmüş olduğun 9351 ile kapanış yaptık. Hafta başındaki notlarımı seninle yayına hazırlanırken şöyle bir şey yaptım ya, biz ne konuşmuştuk, ne bekliyorduk da ne oldu diye. Hafta başındaki mesela yayınlarda da şunu not almışım ben. 9871, 9936 buralara bakalım. Eğer endeks buraların üzerinde kapanışlar görmezsek ki hani bu günlük seviyelerden bahsediyoruz. Hani şey olsun diye söylüyorum. Siz bir trendin kırıldığını, bir seviyenin kırıldığını kabul etmeniz için baktığınız periyodun en azından 2 ya da 3 derler ki 3'tür genelde.
Hı
Bakıyorsunuz 3 gün oranın üzerinde bir kapanış görmeniz lazım ki ha evet bu burayı galiba kırdı deyip ona göre pozisyon alın.
hı.
Şimdi bizim geldiğimiz noktada biz zaten bu seviyelerin üzerinde kapanış alamadık. Burası direnç olarak çalıştı ve işte haftalığa da buradaki görüntüyü arzu edersen çevireyim. Haftalıkta da şunu görüyorsun. Buradaki trend yavaş yavaş kızarmaya başladı. Yani bu benim görmüş olduğum o Kasım'dan beri de geldiğimiz bizim o güzel yeşil bulutumuz. Bak şuralarda biz bu bulutun içerisinden kalkmıştık ve tam işte teyidi gelmiş, Mart başını söylüyorum, teyit gelmiş, arkadan güzel zirvelere gidiyoruz falan ama bizi mutlu eden görüntü bir anda aşağıya kaydı.
Hı
Şimdi burada iki tane de seviye öne çıkıyor. Haftalık bazda bakarsan bir işte zaten bu haftada çalışmış olduğu bizim gördüğümüz o 9600'ler, 9640'lar, oraya bakmak lazım.
hı.
Bir de şu alttaki 9227. Bu seviye kritik. Yani yurt dışından gelecek baskıyla oranın devamı gelirse ve biz bu seviyelerin altına kayarsak buradaki düşükleri deneyebiliriz. Bu trendin bu kadar hızlı aşağıya inmesi tabii ki çok kolay olmayacaktır. Teyidinin gelmesi haftalar alacaktır ama 9227 mesela benim dikkat ettiğim bir seviye. Bu seviyenin altına biz kaydığını görürsek gün içerisinde hani oralarda baskı birazcık daha artıp hızlanabilir. Temkinli olmakta fayda var. Endeks bazında söylüyorum.
Hı hı.
Endeksi trade eden Ve 30 endekse bakanlar vardır diye bir de hızlıca 30 endeks bakayım istersen.
Şahane olur.
Oradaki görüntüde görmüş olduğun gibi. Yani şeyden 100 endeksten çok da büyük bir fark yok. İşte haftalıkta da bakarsan buradaki trendde işte bir kırmızı üretti. Sonra gelen 2 günlük sert alışlarla biraz yeşile döndük falan. Hani orası da karıştırdı şu an <laughs> kendine yön bulmaya çalışıyor. Ama burada da hani görüntü 50 haftalıktan bahsediyoruz. 50 haftalığın çalıştığı yönünde. Bu seviyelerde birazcık aynı 100 endeksteki gibi temkinli olmak lazım. Şuradaki şeyi de endeks bazında son bir onu da göstereyim. Hani çalıştığım, genelde baktığım ana grafiği de biz şöyle yukarı doğru biraz gerçi karışık oldu galiba, çok fazla şey var bunun içerisinde ama biz endekste şuraları destek olarak test etmiştik. Ve altına sarktığımızda da tepkilerde buradaki Fibo seviyeleri daha önceki çalıştı, işte 10.800'ler çalıştı geçtiğimiz günlerde. Yine buraların altına kaydığımızda dün ve bugün biraz hızlandığını gördük. Burası bize 10.000, bu 30 endeks için söylüyorum. Ondan sonra da bir önceki görmüş olduğumuz 9700 düşüklerine doğru temkinli olmayı gösteriyor diyebilirim.